Hello Arnhem, please rate. Lütfen bir şey yapın. Anlamadım. Ok diyelim hadi. He, dilini seç diyor. Türk. Adınızı giriniz diyor. Ben gece profilimi yapacağım. Ay, ilk baştan bu profilleri konuşabilsek ne güzel olurdu lan. Hazır lan. Şeyli buradaymış lan, ben başka şey. Ama bir sürü profil var. Arkadaşlar bu oyunu ben sevdim galiba <laughs> şimdiden. Neyse ben en başa doğru gideyim. Kanka en başa. Ha, ben şu kırmızı kafayı seçiyorum. Adına diyorum ki E, aa, yanlış yazdık. E, W, C, Z, Y. Aynen. Ok dedik. Ya ben bu oyunu biliyorum arkadaşlar. Bu oyun çok kötü ya. Abi bu oyun ne böyle? Arkadaşlar ben bunun sesini kapatacağım. Ayarlar desene. Müzik kapalı, ses efekti kapalı. Arkadaşlar bu ne ya? Çok kötü. Ben hiç böyle düşünmüyordum. Abi neden reklam aldın?
I love playing backgammon, but I have no one to play with.
Ben bu oyunu bıraktım arkadaşlar.
Good thing I found Backgammon Lord of the Board in the App Store.
Ben, ben böyle şeyler oynamam. Bu videodan sonra ben bu oyunu bırakırım yani. Ben bu oyundan sonra bu oyunu bırakırım yani abi. Bu ne böyle? Bu ne biçim bir oyun abi? Giderim size dude çekerim de bana be. Ama oyunda güneş diye bir şey mi var? Ya oyunu bırakırım. yüz doksan beş tane karakter mi var? Bırakmam lan ben bu oyunu. Baksana. Oğlum bunu ne biçim yapmışlar lan bu karakterleri bunlar. <laughs> Ay, çok iyi. Yalnız oğlum iki artı karakter var. Oo, Tung diye bir karakter yok mesela. Buz ışıklıyı da eklemişler. Onunla beraber doksan beş. Bir de Tung. Oğlum Tung ne be? Tung diye bir oyuncu mu var? Belki ilerideki zamanda gelebilir. Kaze. Oğlum bu ne? Çok iyi lan.
Ama hediyelerimi alırken galiba illa reklam izlemek zorundayım. Abi çatlayacağım ya, çatlayacağım.
Herkese merhaba. Bugün size M L B'nin nişancı
Abi karakterler çok iyi de neden ödüllerimi alınca hemen reklam giriyorsun sen ya?
Bu sezonda ne varsa Milyoner'de var. Sana
Abi bir reklamsız oyunu yapmayı beceremediler var ya, bir reklamsız oyunu. Yatır Shelly'e. Oğlum bu ne lan, bu eski oyun türü. Bak kredimi de alayım, yine şey ver, reklam. Vermedi lan, adamsın. <laughs> Nita mı? İlla Nita'nın üstüne açmak için Nita'nın üstüne basmak mı gerekiyor? Ya çok saçmaymış. Almak. Nita geldi, aman tanrım. Oğlum on üç kupada Nita geliyor. Oyunumuzu da hayır lan, ne değerlendireceğim. Max normalde böyle gözükmüyor arkadaşlar. Bakın Max'in nasıl gözüktürüyor. Göstereyim size. Bak. Orada re-, şey resimde gözüküyor olabilir ama Max açıldığında bak böyle gözükecek. Darararar. <laughs> Neyse abi. O figür ne lan? E V C R Y ismin rengi, ismin rengi çok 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 önemli. Arkadaşlar ben mor diyeyim. Mor falan severim ya ben. Buradan bu olsun, buradan bu olsun. Mafya gibi. Oğlum bu ne lan? Ben de, ben de hiç oyuncu olmadan istediğim şeyi yapabiliyorum. Bu çok güzel bir şey. Trunk olsun. Ali. Abi Ali gerçek Brawl Stars'ta o kadar sinirimi bozuyor ki delireceğim. Neyse şeyle bas. Oğlum oynarken de mi? Ben bu oyunu var ya, ben bu oyunu. Ben savaş topu mu girdim ya? Aynen. Alırım aynen. Çok beklersin. Ta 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 tar. Alo, telefonum sana açık. Kim o? Arabanın üstü kaçık. Cano, sizin keyifler hep kaçık. Aşkım neden keyfin kaçık ya? Kaz kaz kaza bas gelin. Abi yüz bir kupa yaptık. Ben burada bırakacağım. Çok kısa sürdü. Abi çok, hep reklam veriyor ki. Ver reklamı. Aferin. Vermedin. Adamsın. Verme. Ana.
Kolay sindirim artı hafiflik. İçim rahat laktozsuz sütle hayata dolu tarafından bak.
Ben bakıyorum zaten dolu tarafından abla. Senin önerine ben ne yapayım? Artı yirmi beş elmas. Ya ben yirmi beş elması ne yapayım Allah aşkına?
Star hediye. Nadir, aman tanrım. Çok güzel <laughs> dönüyor lan. Süper Ender. Abi. Bin, bin altın verdi lan. Yüz, yüz altın. yüz altmış kredi. El Primo'yu açtık galiba, evet. Geri dön lan. <laughs> Oğlum ya çok iyi. Ben de senin karakteri El Primo yapacağım. He arkadaşlar, hangi karakterle oynuyorsam o oluyor galiba. Evet. Evet, ben böyle şey. Ne kadar kötü. Hayır olamaz. Neyse arkadaşlar, ben burada kapatıyorum. Görüşürüz.